Merhabalar sevgili arkadaşlar. Her Telden Marifet YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini de aktif hale getirirseniz bir sonraki paylaşacak olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir böyle sipariş, gerçekten çok sipariş talebi olan bir modelin köşe detayı, yine böyle köşenin oyanın bitiş noktasının detaylarını sizlere anlatmak istiyorum inşallah. Modelimiz çok hızlı ilerlemiyor hanımlar ama çok güzel bir model. Bir de bu modelde ideal ölçü hangisidir? Onu da hem böyle sizlere bilgilendirmek istedim. Bu seferki kullanmış olduğum kalemin ölçüsü gerçekten çok muhteşem oldu. Mutlaka siz de bu kalemden alıp ve bu, bu tarz oyaları bu kalemle işlerseniz çok daha güzel bir görsel elde etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Yazmamı bitirmek üzereyim. Yazmam müşterimin yazması sipariştir. Şöyle hemen desenli bir yazma hanımlar. Böyle sonbahar rengi gibi çok güzel bir renkte olan yazmamız Reyyan marka. İçine kullanmış olduğum ipim de hanımlar bordo rengi altı yüz seksen altı numara Yabalı pardon Leylak marka altı yüz seksen altı numaralı ipi kullandım. İçindeki rengine o şekilde uydurdum. Ee, kenarındaki yazmanın ana renginde olan rengimi maalesef ki içinde hanımlar ip numarasını atmışım. Bu çok eskilerden almış olduğum bir iptir. Önceden böyle çok hoşuma giden ipleri alıyordum yüz gramlık halinde. Bu da e, önceden olan bir ip. O yüzden içinde ip numarası yok. Şöyle modelimi gösterecek olursam arkadaşlar, modelim gerçekten çok güzel bir model. Çok da beğenilen, çok da sipariş getiren bir model. Şöyle ben modelimi tam ütülemedim hanımlar. Ee, böyle hani bitirdikten sonra daha bir güzel ütü vuracağım. Şimdi hafiften bir ütü vurdum modelime. Sizlere ütülü halinde göstermek adına. Ee, bitirmeme de çok az kaldı hanımlar. Oradan sizlere modelimi anlatmaya çalışacağım inşallah. Şöyle modelimi görün istiyorum. Yazmanın e, rengiyle çok uyumlu oldu. Bu modeli ben zürafa yapmadan yapabiliyorum. Zorlanmıyorum hanımlar. Ama siz zorlanırsanız e, zürafa yaparak da yapabilirsiniz. Aradaki mesafeyi e, ayarlarsınız. Ben mesela bunu önce altını bitirip sonra üstünü yapmıyorum. Komple beraber götürüyorum hanımlar. Şöyle yazmamda Reyyan marka görmüş olun. İkisini aynı anda yapıyorum ben. O şekilde zorlanmıyorum. Daha hoş oluyor benim e, açımdan. Çünkü şu ilmekler kalemden çıktığı zaman bozulma yapıyor hanımlar. Şuradaki ilmekler böyle bakın, şu an kalemdeki takılı halini göstereyim. Kalemde çıkarken ben bir kenarı kaleme dolduruyorum. Sonra üst kısmına gidiyorum. Öyle yapmamış olsam ilmekleri doldurdukça kalemden çıkmış olsa şu diplerinden çıkan ilmekler bozulma yapıyor. O da beni çok zorluyor. Hatta hiç olmuyor, sökülüyor hanımlar.
Eliniz ne kadar sıkı olursa olsun o ilmekler kalemden çıktığı zaman bozuluyor. Ben de ne yapıyorum? İkisini aynı anda yapıyorum. Bir köşeyi kaleme dolduruyorum. Sonra ikinci kısmına gidiyorum. Ondan sonra o şekilde devam ettiriyorum. Böyle yapmak çok daha kolay oluyor. Hem ilmekleriniz çok muntazam duruyor. Siz de öyle yaparsanız daha iyi olur. E, bu kalem kaç, nasıl bir kalem diyeceksiniz. Normal bir kalem değil hanımlar. Şöyle bakın şuradan göstereyim. Üçgen kalem bunlar. E, her tuhaf, e, tuhafiyede pardon her kırtasiyede bulabileceğiniz bir kalem. Normal kalemle yaptığınızda ilmekler çok kısa düşüyor. Bu e, modelde de ilmekler uzun olduğu zaman gerçekten daha düzgün ve daha muntazam oluyor. Ben ilmeklerin uzun olduğu halini daha çok sevdim. E, şiş kullanmak da olabilir hanımlar. Böyle çok iri on numaralı falan şişler var. O şekilde de şiş de kullanabilirsiniz ama e, şişten şimdi arka tarafından çıkmadığı için böyle komple çıkartmanız lazım örerken. O zaman da ilmekler gevşer, sizi zorlar. Şöyle tığımı göstereyim. yirmi bir numaralı turupte kullanacağım. Modelimin bakın bitirmeme çok az kaldı hanımlar. Çünkü hem köşe kısmını hem de birleşim noktasını göstermek için size bu şekilde ayırdım buradan. Hani bu şekilde göstereyim ki daha bir faydalı video olsun istedim sizin açınızdan. O yüzden ben dediğim gibi arkadaşlar zürafa yapmadan bu modeli yapıyorum ve daha kibar olduğunu düşünüyorum. Siz zürafa yapabilirsiniz. İster iki zürafa yaparsınız, ister üç zürafa yaparsınız. Ben burada arada altı tane zürafa yaptıktan sonra çiçeğini kullanıyorum, kuruyorum. Siz elinizin sıklığına göre ayarlarsınız. İster bu arada eliniz çok <clears throat> e, eliniz sıkıysa hanımlar bunun sayısını artırabilirsiniz. Çünkü hemen bir taraftan da üstüne gideceği zaman nerede gerdiriyor, nasıl yapmam gerektiğini ayarlayabilirsiniz. Çünkü herkesin el ayarı bir değil. Ayrıca hanımlar şunu da diyeyim, hava çok sıcak ve video çekmek de çok zor benim için. Birkaç tane çektikten sonra zaten Allah izin verirse yaz tatiline çıkacağız. O yüzden bu birkaç video daha çekebilirim belki çıkmadan. Şimdi hanımlar diyelim ki ipinizi tığınıza sabitlediniz. İlk başındaymış gibi baş göstermek istiyorum. Burayı yok saydık şimdi diyelim. Şöyle bir başlangıç yaptım. Tığdan giriş böyle. İki zincir çekiyorum. Bakın çok kolay kıvırıyorum. Benim yazmanın tarafı kendimden tarafı, kıvırmış olduğum taraf yazmanın tersi tarafı. Şöyle bakın kıvırdım. İki zincir çektim. Belirli bir mesafeden batıyorum. İki zincir çektim. Belirli bir mesafeden giriş yapıyorum. Çünkü köşe detayını göstermek istiyorum hanımlar. Köşelerinizin çok muntazam olmasını istiyorsanız mutlaka köşenizi düzgün yapın. Yazmanın güzelliği köşeden başlıyor arkadaşlar.
Şimdi bakın çiçeğimize tam köşeye denk geldi. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapalım. Tam köşeye denk gelsin çiçeğimiz. altı tane zürafa üstüne yapıyorum ya çiçeği arkadaşlar. Bakıp sayıyoruz şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zürafa olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şöyle bakın altı zürafa yaptıktan sonra tam da köşedeyiz. Şöyle hafif döndürdüm. İlk zürafanın içinden bu şekilde böyle giriş yaptım. İlmeği buradan kapattım. Bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İlmeğimizi tekrar döndürdüm ve şimdi çekmiş olduğum zincir halkasının içinden bakın bu şekilde giriş yaptım. İlmeği uzatıyorum. Bu şekilde kaleme taktım. Dediğim gibi kalemim çok iri bir kalem hanımlar. Bir zincir çektim. Buradan ilmeği taktım. Aynı yerden giriş yapıyorum. Bakın ilmeği aldım. Bir kapatıyorum. Uzatıyorum, hemen kaleme takıyorum. Aynı yerden giriş yaptım. Bir kapattım, ilmeği uzattım, kaleme taktım. Aynı yerden giriş yaptım. Bir uzattım, ilmeği bu şekilde kaleme taktım. E, altı tane ilmek olması gerekiyor arkadaşlar. Ben altı ilmekten yapıyorum. Bakın böyle altı tane ilmeğimiz oldu. Kalemime taktım. Şimdi aynı yerde yine ilmeği aldım. Bakın ilmeği kapattım. Bir, iki zincir çektim. Şimdi bunu kıvırıyorum. Şöyle bakın kıvırdım. Belirli bir mesafeden batıyorum. İki zincir çektim. Belirli bir mesafeden giriş yaptım. İki zincir çekiyorum. Bakalım bitiş noktası nasıl gelecek hanımlar. Bitiş noktasında soran çok kişi oluyor. Ee, bunun bitiş noktası bazen rast geliyor, bazen çok birbirine yakın geliyor. Onu ayarlamayı nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere. bir, iki, üç, dört oldu. Tam köşede olduğum için hanımlar arada altı zürafa değil de beş zürafa yapacağım. Köşemin gerdirmemesi için. Normalde şuralarda altı tane zürafa yaptıktan sonra çiçeği kuruyorum. Tam köşeye döndüğüm yer olduğu için beş zürafa yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle ilmeğimi geri döndürdüm. Aynı zürafanın içinden bakın buradan giriş yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Döndürdüm. Yapmış olduğum zincir halkasının içinden bakın böyle giriş yaptım. İlmeğimi oluşturdum ve kalemime takıyorum. <clears throat> Çok soğuk su içmekten boğazlarım bile fena oldu. Buradan bakın ilmeği aldım. Bir zincir çekip bu şekilde kapatıyorum. İlmeği aldım hanımlar, böyle bakın aldım. Buradan bir tane kapatıyorum. Bakın tekrar bir zincir daha çekmiyorum. Ve kaleme takıyorum. Şimdi bu işlemi altı defa yapmamız gerekiyor.
üç, altı tane oldu. Şimdi hemen yine bir ilerletelim. Tığ battısı zorlanırım diye düşünmeyin arkadaşlar. Hiç de zorlanılmıyor yani. Neticede hani çok zor bir işlem yapmıyorsunuz. İkisini aynı anda götürüyor bilmek çok da sıkıntılı değil. Buradan. Şimdi burayı uzatıyorum arkadaşlar. Üst kısmını hemen hani hızlıca göstereceğim ama e, burası birleşim yerine nasıl denk geldi hep birlikte göreceğiz. Bazen çok yakın denk geliyor, bazen e, çok e, uzak denk geliyor. Nasıl yapmanız gerektiğini anlatmak istiyorum. O yüzden bir, iki, üç, dört, beş, altı tane olmuş. Hatta ben şurayı biraz hızlandırıp kamera arkası yapayım. Hanımlar ben biraz şöyle ilerlettim kamera arkasında. Bakın son nokta kaldı. O yüzden son noktayı da sizlere göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Mesela başlangıcını yaparken yedi zürafa yapmışım. yedi zürafa yapmasam da olurmuş arkadaşlar. Şimdi şu aradaki mesafeye bakalım. E, ne kadar e, sığacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi ilk zürafamı yaptım. Bir tane sığacak hanımlar. Tam ideal bir ölçüde sanki birleşim noktası olacak. Burası bazen inanın ki çok yakın olabiliyor. Ne yapsam ne yapsam nasıl kurtarsam diye düşünüp kalabiliyorum bazen. Bazen de çok güzel denk geliyor. Bu sefer çok güzel denk geldi herhalde. Şöyle hemen birleşim noktasına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, tam denk geldi hanımlar. Burada mesela araya yazmaya bir tane daha batmayacağım. Çünkü aynı yerden tekrar giriş yaparsam başlangıç noktası çok belirgin olur. Burası çok delinir hanımlar. Normalde iki zincir çekiyorum biliyorsunuz. Şimdi üç zincir çektim ve şuradaki başlangıç olmuş olduğum zürafa batmış olduğumun içinden giriş yaparak birleşim noktası yaptım. Bakın. Böyle birleşim noktası yaptım ki birleşim noktası belli olmaması için bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle yazmamı geri döndürdüm. Burası bakın hem yazmamı zürafasını başlamış olduğum yer hem de bitiş noktası oldu. Bakın hiçbir anormal durum olmadı. Çok güzel bir birleşim noktası olmuş oldu. Buradan kapattım bakın. Buradan da hemen buraya çiçeğimizi de kondurduğumuz zaman gerçekten mesafesi çok ayarlı oldu. Ee, yani ne seyrek ne sık ayarında bir bitiş noktası oldu hanımlar. Hemen bunu da takayım. İkinci kısmına geçelim. İkinci kısmını örmek çok keyifli arkadaşlar. Ben ikinci kısmını örmeyi gerçekten çok seviyorum. Burası ister istemez hani biraz uğraştırıyor haliyle. Bütün güzellikler hiçbir zaman kolay olmaz arkadaşlar.
Tamam olmuş oldu. Buradan ilmeği tekrar aldım. Bakın tekrar ilmeği aldıktan sonra zürafanın içine batmayacağım. Şu araya batmayacağım. Şuradaki ilmeğin içinden giriş yapacağım. Şu ilmeğin içinden giriş yaptım. İki zincir çekelim ve ipimizi buradan kıralım. Şimdi bitiş noktasını çok daha iyi görün istiyorum arkadaşlar. Bakın yani. Hiçbir anormal görüntü yok. Çok da güzel bir bitiş noktası olmuş oldu. Şimdi hemen üst kısmına geçebiliriz. Modelimizin üst kısmına geçtiğimizde arkadaşlar şimdi burayı yok sayalım. Sanki ilk başından başlıyormuşçasına başlayayım sizlere. İpinizi tığınıza sabitlediniz. Şuradan bakın ilmeklerinizi hemen hepsini çıkartmayın. Şimdi ilk ilmeği yapacak olduğumuz ilk ilmeği çıkartıyorum sadece kalemden. Bakın neden derseniz. Kalemden hepsini aynı anda çıkartırsam şu dipleri gevşeme yapıyor ve sizi çok zorluyor. Sökülmeye kadar gidebiliyor. Önce yapacak olduğum ilk ilmeğin ilmeklerini çıkartıyorum. Sonra diğerine geçiyorum. Bakın ipinizi tığınıza bu şekilde diyelim ki sabitlediniz. İlk ilmekten giriş yapıyorum. Bakın. İlk ilmekten giriş yaptım. Bir tane mini söz battım. İki zincir çekiyorum. Aynı yerden tekrar batıyorum. Ben üç zincir yapmadım hanımlar. Şu kiprikleri çok kibar duruyor. İki zincirle yaptığınız zaman iğne oyası tadında bir şey oluyor. Yaptıktan sonra bakın bu ilmeği tığıma taktım. Sonra yanındaki ilmeği de tığıma takıyorum. İlmeklerimiz dönerse düzelterek yapmamız gerekiyor. İki zincir çektim ve bunun içine de bu şekilde pipirimi yaptım. Bu şimdi iki ilmeği de tığıma taktım. Sıradaki ilmeği de aldım. Bakın böyle sıradaki ilmeği de aldım. İki tane zincir çektim. Şöyle ve tekrar buradaki bütün ilmekleri tığıma taktım. Sıradaki ilmeği de aldım. İki zincir çekiyorum. Aynı yerden buradan batıp pirik yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Bütün ilmekleri tekrar tığıma taktım. Şuradaki ilmek dönerse düzeltiyorum ve hepsi aldım şimdi bunu da bu şekilde. İki zincir çektim. Bunun arasına da pipirik yaptım. Şimdi buradaki bütün ilmekleri tekrar tığıma taktım. Bu ilmeğimiz bakın dönmüş. Dönen ilmeğimi düzeltiyoruz ve hepsini bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Şöyle çok hoş bir görüntüsü var. Örmesi de çok keyifli. Tam orta yere geldik. Bir pipirik yaptım. Orta yere geldiğimde bir pipirik daha yapıyorum. Ortaya, tam orta yerine geldiğimde iki pipirik yapıyorum. İki tane pipirik yaptıktan sonra bakın şimdi tek tek diğer sıralara giriş yapıyoruz. Önce ilk sıradan giriş yaptım. İki zincir çektim, pipirik yaptım. Bakın ilk sıraya. Sonra ikinci ilmeğin arasından giriş yapıyorum. Bakın böyle ikinci ilmeğin arasından giriş yaptım. İki zincir çektim. Pipiriğini yaptım. Sonra sıradakinden her ilmeğin arasından bu şekilde giriş yapıyoruz.
Ütüsünü nasıl yapmanız gerektiğinden de bahsedeceğim arkadaşlar. Ütüsünü de yaparken çok önemli. Önce el ütüsü yapmanız gerekiyor. Sonra son ilmek kaldı. Son ilmeğe de giriş yaptım. Bakın bütün ilmekleri sırasıyla giriş yaptım. Son ilmeğimize de iki zincir çekerek bir pipirik yaptıktan sonra arada iki tane zincir çekiyorum. Bu ara sizin gerdirme yapıyorsa buradaki zincir sayısını çoğaltabilirsiniz. Bakın bu ilmeği tamamen bitirdikten sonra şuradaki sıradaki ikinci ilmeği çıkartıyorum ve şöyle bakın ilmeğimi aldım. İki zincir çekiyorum. İlk ilmeğime pipirik oluşturdum. Şöyle arkadaşlar. Bu ilmeğimi kalem tığıma taktım. İkinci ilmeği de aldım. Bakın iki zincir çektim. Bunun arasında da pipirik yapıyorum. Şimdi bu ilmekleri tığıma taktım. Sıradaki ilmeği de aldım. İki zincir çektim. Onun arasına da pipirik yaptım. Şimdi bu ilmeklerin hepsini tekrar tığıma taktım. Sıradaki ilmeği aldım. Bakın böyle. İki zincir çektim. Bunu da tamamladım ve bu ilmekleri tığıma takıyorum. Sıradaki ilmeği alıyorum. Bakın arkadaşlar. Sıradaki ilmeği aldım. Buradan pipirik yaptım arasına. Bütün ilmekleri tekrar tığıma taktım. Bu ilmeğim dönerse düzeltiyorum. İki zincir çektim. Tam orta yerinden olduğum için burayı iki pipirik yaptım. Diğerlerine tek tek orta yerinde olduğum için buraya iki tane pipirik yaptım. Şimdi sırasıyla şuradaki ilmeklerin arasından giriyoruz. İki zincir çektim. Aradan bakın battım, ilmeğin arasından pipirik yaptım. İkinci ilmeğin arasından giriş yapıyorum. İki zincir çektim, pipirik yaptım. Üçüncü ilmeğin arasından giriş yaptım. Her ilmeğin arasından giriş yaparak devam ediyoruz. E, normal kalemle de deneyin hanımlar. Evde bu kaleminiz yoksa normal kalemle deneyin. İlmeklerin nasıl kısa düştüğünü göreceksiniz. E, ya da evinizde en büyük boy çatal iğne varsa onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle nasıl da güzel oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim şimdiki yaptıklarımı. Bakın. Önce ne yapıyoruz? Bunu diyelim bitirdik. Hemen hop gidip ütüyü sürmüyoruz. Önce el ütüsü yapıyoruz. Hepsini teker teker şöyle düzenliyoruz. Ondan sonra ütüsünü bastırıyoruz arkadaşlar. Daha muntazam bir oyaya sahip olmak için önce el ütüsü gerekiyor bu oyada. Hızlıca bir tane daha yapalım. Videomu sonlandırayım arkadaşlar.
Bakın şimdi iki tane zincirimi arada çektim. Bir tane ilmeğimden çıkarttım yine. Bütün ilmeklerimi hop çıkartmıyorum kalemden. Çünkü dipleri gevşesin istemiyorum. İki zincirle pipiriğimi bakın ilk ilmeğin arasına yaptım. Bu ilmeğimi tığıma taktım. Sıradaki ilmeğe geçtim. İki zincirle çektim. Buradan pipirik yaptım. İlmeği bakın tığıma taktım. Sıradakine geçtim. Ona da iki zincirle pipirik yaptım. Elim o kadar çok terliyor ki arkadaşlar. Çok feci bir sıcak var İstanbul'da. Şöyle bakın hepsini aldım taktım. Son bir ilmeğimiz kaldı. Onu da yapalım. Köşe kısmını zaten hanımlar buradan üstünü yaptığımda göstermeme hiç gerek yok. Neden derseniz köşenin özelliği altını yaparken muntazamlığını koruyacak. Altını yapma şeklinde sizlere gösterdim. Ee, birleşim noktasını gösterdim. Ee, çok inşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Hani elimden geldiğince detaylı göstermeye çalıştım. Hem müşterime bu yazmayı yaparken hem de bir yazmada duruşunu, bitmiş halini görün istediğim için genelde bazı oyaları müşteriye yaparken çekmeyi tercih ediyorum sizlere. Çünkü kısa bir başlangıç yaptığınız oyanın nasıl olacağı anlaşılmıyor hanımlar. Acaba yazmada nasıl duruyor diye ben şahsen öyle düşünüyorum. Bir modeli çekiyorum ya, acaba bunun bitişi nasıl olur, yazmada nasıl durur? O yüzden daha çok sizlere böyle yazmada hem de yaparken onu göstermek istiyorum. Şimdi bakın burada bir yamukluk var. Şunu yaptım ama bunu ne yapıyoruz? Şöyle el ütüsü yaparken bak bunu buradan çekiştirdiğimiz zaman o yamukluk düzeliyor arkadaşlar. Bakın böyle yaptığınız zaman bir de baskın bir ütü vurduğunuz zaman kalıp gibi bir model ortaya çıkıyor. Şöyle göstereyim. Modelim bu şekilde hanımlar. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Gerçekten çok sipariş getiren modellerden bir tanesi. Mutlaka deneyin. Denemeden geçmeyin hanımlar. Ben bu modeli yapamam, bu model zor gelir işte bana diye düşünmeyin. Gerçekten çok muhteşem ve çok beğenmiş olduğum modellerden bir tanesi. Ben zürafa yapmadım altına. Başta da söylediğim gibi siz zürafalı yapabilirsiniz. Bu şekilde zorlanıyorsunuz. Benim elim çok pratikliğe alıştığı için bu şekilde zorlanmıyorum ve bu şekilde daha muntazam olduğunu düşündüğüm için bazı oyalarımı ben hep bu şekilde yaparım. Bakın köşelerinize çok özen gösterin arkadaşlar. Oyalarda köşe kısmı gerçekten çok çok önemli. Köşeleriniz muntazam olduğunuzda yazmanız zaten muhteşem duracaktır. Ben sadece şuna e, tek tarafından ütü yaptım. Şimdi bitirdiğim zaman çift taraflı ütüsünü yapacağım. Yazmamın deseni de gerçekten çok güzel bir desen. Şöyle gösterebilirim. Sonbahar deseni gibi. Re, modelim de çok güzel uyum sağladı. Rengim de çok güzel uyum sağladı. Müşterim güzel günlerde kullanması dileğiyle inşallah. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Bir hatam, bir kusurum olduysa affola.